Herkese merhaba. Bugün Ermenrich Wett MW40 nem sensörünü test edeceğiz. Bu, ölçüm yapılacak malzemeye zarar vermeden çalışan temassız teknolojiye sahip bir malzeme monitörüdür. Cihaz ahşap, cam, beton ve diğer malzemelerle çalışabilir. Evde günlük kullanım için mükemmel, bir dairede ya da garip bir evde tadilat yapıyoruz. Ayrıca malzemelerin, yapıların ve ürünlerin nemini ölçmek için inşaat ve üretimde de ihtiyaç duyulacak. Gördüğümüz gibi çok güzel bir ambalajda, kaliteli bir kartonla paketlenmiş. Şimdi sonunda bu şeyi açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Burada nem sensörünün kendisi var. Uluslararası garantisi var. Ve kısa bir kullanıcı kılavuzu, kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan açabilir veya QR kodu ile tarayabilirsiniz. Bu sıcaklık sensörünün gerçek kusurlara karşı 5 yıl garantisi olduğunu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten güzel. Cihaz oldukça rahat. Ölüm oranı kurulu ekranda gösteriliyor. Ölçüm yaparken sadece sıcaklık seviyesini değil, aynı zamanda bunun optimal seviyeyle nasıl karşılaştırıldığını da görebilirsiniz. Üst ekranda bir renkli harita var. Yeşil alan düşük sıcaklık durumunu gösteriyor. Yeşil alan yüksek sıcaklığı ifade ediyor. Yeşil alan yüksek sıcaklığı ifade ediyor. Cihazın ayrıca otomatik kapanma fonksiyonu da var. Öncelikle cihazı açmak için güç butonuna basmanız gerekiyor. Bundan sonra ölçmek istediğimiz malzemeyi seçmek için mod butonuna basıyoruz. Sonra ölçüm yaparken ekrandaki önceki okumayı tutmak için lock butonuna basıyoruz. Yani halt butonuna. Sonra kaydedilen değeri geri almak için halt butonuna tekrar basıyoruz. Hadi ilk ölçümü alalım. Benim durumumda blokların sıvısını ölçeceğim. Cihazı açıyorum, softwood modunu buluyorum ve değeri ölçüyorum. Bundan sonra okumayı tamamlamak ve bağlanmak için cihazdaki tutma butonuna basıyoruz. Blok tamamen kuru olduğu için cihaz idrar seviyesini %7 olarak gösteriyor. Bu süreç ölçümün doğru ve güvenilir olmasını sağlar, tutarlı sonuçlar elde ederiz. Aynısını yapalım ama şimdi ıslak blokta. Gördüğümüz gibi cihaz idrar seviyesini %55 olarak gösteriyor. Eklemek istiyorum ki cihazlar çok kompakt ve hafif, ayrıca kullanımı kolay bir arayüze sahip. Sensör güzel ve pahalı görünüyor. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşürüz.